Durun. İnşallah. Nasıl derlendiler görüyor musun? Köpek geçti.
Bu köpek iki üç köpek var kızdırır yani. Bu köpek bilmem. Bir yandan bir yana geçiyordu, bir yandan bir yana geçiyordu. İki üç kere daha geçti.
He. Akşamları şu arkalara çok köpek geliyor. Şu arka tarafa.
O şey, o böyle bu renk
Şu tarafa. He, oralara çok köpek geliyor. Bunlar da havlıyor. Bunlar normalde havlamaz böyle kendi birbirlerine. Yabancı köpek işte geldiği zaman. Paşa. Evet arkadaşlar. Bugün bahçenin uzamış otlarını çapaladık. Çapalamaz olaydık. He? <laughs> Makineyle normalde alıyorduk. Dedik ben dedim çapayla da yaparız dedim. Bir daha makineye gideyim alıp gelmeyeyim şeyden bir daha Bahçeköy'e. Ondan sonra Gaffur abi dedi ki bu dedi böyle olmaz dedi, çıkmaz dedi şeyle. Ben dedim olur, sen hızlı yaparsın. Aslan gibi adamsın.
yaptık.
Ondan namını duyduk dedik. Ondan sonra sabah dokuzdan belli çapalıyoruz. Daha işte şu kısmı kaldı. Arka salım alanını buradan gözükmüyor. Orası daha da kum. Burası sert toprak, öyle mi abi?
Taşlı toprak da sert.
Taşlı olduğu için şey yapmıyor.
Evet. Evet, gördün. Bu çapanı bir kere şeydi geldik.
Glevledik uçlarını.
İlerledik. Eğer bir daha iste oturan yana gidip şey etmeyen bolsak hiç hem çalışabilmiştik burada.
Şu an bir daha istiyor değil mi? Öyle çalışamazdık. Doğru.
Ben seni burası üzesim gele yok.
Evet.
Olmasa çalışmıştım ben.
Normalde sen böyle sert ticarette yapmıyorsun değil mi?
Hiç hem
Beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Ben görülen o bile. Az şöyle şey giysin görersen bu kadar bu kadar taşlar çıkar altından.
İnşallah. Ee, yok çok taş var ya. İkide bir ucuları çapaların zedelendi zaten.
Şu sıradaki taşlar hepsi şuradan çıkan taş.
Şurada bir o büyük taşlar değil mi? Bak orada.
Evet.
Şu kapının ağzında da bir yığılı vardı o taşları. Ben geçen dozere şuraya onu şuradaki çukuru kapattırdım.
Şey, şurada taş.
İyi oldu. Yan taraf olsaydı kum orayı iki saate bitirirdik. Zaten orada az bir şey.
Ah, öyle,
Çok kolay, onu elle de yapılıyor.
öyle biter ki.
Çapasız da.
Şimdi buraya ot ilacı mı atacağız diyorsun daha çıkmasına?
E, ot ilacı atsan daha iyi oluyor.
Daha da uzamaz.
Çıkmaz ama. Dozasını fazla koşuvat.
He.
Hiçbir şeyim çıkmıyor. <laughs>
E sonra çim ekeceğimiz zaman çim çıkar mı o zaman geçtikten sonra?
Evet, onun o, o zaman o şey etmedi. Çin'e. Çıkardı. Hiçbir şeyim bulmuyor.
He.
Bak, ot ilacını atıp koydular.
Evet.
Son aradan belli bir gün geçtiğinden sonra izine şey ekiyorlar bahçelerde.
He. Biz de öyle yapacağız abi işte o zaman. Onu yapacağımız zaman biz de öyle yaparız. Tosun. Oğlum sen mi çapa yaptın, biz mi çapa yaptık anasını? Kalk lan biraz ben oturayım. <laughs> Kalk ayağa. <laughs> Ha. Bak yine misafirlerimiz geldi. Abimler geldi.
Bak bana. Bak. Bak bana. İyi. Kırılmadı mı?
Yok kırılmadı. İyi çapaya da denk geldi ama.
Arkası denk geldi. Yüzü denk gelir mi?
Yok bir şey yok.
Eyvallah.
Korumasını da çıkarmıştık anasını satayım. Evet. Geç yanına ben çekeyim onu sen. Bir kaldır onu bir zincirle.
Ha, ısırsa.
Ya ısırmaz ısırmaz ya. Kaldır.
Gel.
Sev önce bir. Heh.
Hı hı.
Tut tasmasını.
Hadi. Hadi.
O zincirden kaldır, zincirden.
Gel. Gel.
Zinciri tut. Bak şu uzaktan tut. Gel Tosun. Uzaktan tut zincirini. Uzaktan tut. Heh, öyle kalkar. Heh.
Gel.
Heh. Tut şimdi yanına kısa doğru. Heh. Kaldır. Şu an videodasın ha.
Dur, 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 dur.
Sev onu birazcık.
Dur.
Maşallah. Nasıl sizin oralarda da var değil mi böyle köpekler?
Var, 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 var.
Var değil mi?
Evet. Bu köpekten bizde de var.
Hayvancılık var mı sizin orada?
Var.
Ne bakıyorsunuz hayvancılıkta?
Ne baksan? Koyun da var.
Küçük baş mı koyun mu? Büyük koyun mu bakıyor? Küçük baş.
Bu küçük baş da var, büyük baş da var. İkisi de var.
He. İyi. Nasıl sürüyü iyi koruyorlar mı?
Evet. Hiç kimse.
Kurt falan. Kurt var mı çok sizin orada? Yabani hayvan var mı? Domuz, kurt çok geliyor mu?
Yaban hayvan domuz da var, kurt da var, şakal da var, tilki de hepsi var.
Yani nasıl şeyleri?
Koyunlara saldırı bilmeyeler.
Yaklaştırmıyorlar değil mi şimdi?
Yok.
Peki e, nasıl, bunun gibiler mi yoksa mesela köpekler daha çok şöyle şu tarz mı bu tarz mı? Hangilerine benziyorlar? Atletik yapılılar mı böyle?
Aynı buna benziyor.
Buna benziyorlar. O zaman birazcık daha cüsseli yani.
Bak bu şeyler var ya, haysı alabai ile kangal.
Evet.
İkisinden karışık şeyler de.
He, o tarzda.
Evet. Aynı bu şekilde.
He.
Ama bundan boyu yüksek olan hepsi.
Aleykümselam.
Hı. Sen
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Muhammed. Defne Hanım. Merhaba, nasılsınız? Muhammed. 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 Hoş geldiniz.
Bekle. Bunları koy. Hiçbir şey yapmıyor.
Asya.
Sadece atlıyor.
Hoş geldiniz. Merhaba. Kameraya sallayın. Çekimdesiniz şu an. Bozo Murat YouTube kanalında.
Merhaba.
Kendinizi akşamleyin izlersiniz artık. Defne Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öpeyim bir tane. Nasılsın?
Oğlum bunlar kameradan ne anlar bak.
Oh. Oh.
Ya ayakkabılarına girme, ayakkabılarına girme.
Tarçın.
Merhaba Murat Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sarıyer Kangal Çiftliği'ne hoş bulduk.
Muhammed.
Hiçbir şey yapmıyor. Ne?
Muhammed.
Sadece koklar o kadar.
Hani Tosun nerede Tosun?
Tarçın.
Ne?
Şu hangisi?
Tosun nerede?
Şu, şu hangisi?
Asya.
O Alabey.
Allah Bey.
Alabey mi? O Asya değil mi? Aa, amcam köpeklerin yerini değişmiş.
Gel.
Hangisi nerede değişmiş? Evet, bir ufak bir yer değişti.
Tarçın. Tarçın.
Evet. Bugün misafirlerimiz, gelenimiz, gidenimiz sağ olsunlar.
var mı?
Eksik olmasınlar. Ayağa geldiler.
Var mı sen?
Akşam kendini izle YouTube'da. Atayım da.
Ne?
YouTube'da izlersin kendini. Sizinkilere söylersin, onlar da izlerler. Efendim.
Tarçın kaç yaşında?
İşler etmişler.
Bir buçuk.
Elif.
Vay, benim telefonum bozulan sabah akşam getirdim.
Elif şunları alsana.
Sonrattırıp. Burada bir sivri'den ezilip Mehmet
Bak. Ha.
Bu kim?
Dursun.
Bu Tosun.
Tamam, endi makul verdim.
Evet. Abim de çapayı aldı eline. O da eski çiftçilerdendir. Muhammed. Gel bakayım. Hangi Tosun nerede? E gel sev. Gel. Gel sev, gel gel koş. Korkma gel, bu, bu senin köpeğin, gel.
Korkacağım mı?
Gel gel gel, bu senin köpeğin ama gel. Muhammed gel. Getir sevsin, getir. Getir sevsin aslan oğlum benim. Sev. Heh.
Sev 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 sev.
Sev. Heh, sev.
Sev. Hadi sev.
Ha, orası onun evi.
Onun evi Tosun'un.
Burada elini çocuğunu. Hani bu?
Tosun var ya, sen de korkulmayacak gibi değilsin ki.
Anne burada devlet var, burada devlet var.
Nerede var?
Ulu Bey. Ulu Bey. Oğlum.
Aferin benim oğlum.
Karaca. Karaca.
Evet. Hay. Karaca. Evet. Merhaba. Beğendin mi tarçını? O kovayı kenara alabilirsin. Şuraya. Kenara. Hatta suyunu dur dökelim onu şöyle gitsin olsun. Çık bakayım.
Buraya dökme sakın ha.
Tarçın. Oğlum sen bunların arasında çok küçük kalmışsın be.
Bu amca yavrular nerede?
Ne var?
Yavrular şeyde.
Gidelim mi?
Kümeste.
Nerede?
Kümesin içinde.
O kümeste. Gel yavrulara bakalım. Daha bunu
Sultan orada ama annesi.
Anneleri yanında.
bir şey yapıyor mu?
Böyle bakın, uzaktan bakın.
Kapalı mı ama bağlı mı?
E, kapalı. Öbürü de var yanında. İki tanesi de orada. E, bağlı. Ya, kutunun içindeler. Vay be, bu öyle karizma çiftçi de görmedik yani.
Alo.
İşin hakkını veririz.
Götürüp al.
Ne çabuk uzamışlar ya.
He? Evet. Gir gir, gelemez oraya, gir. Ulu Bey. Hmm. Ne haber oğlum? Aslanım benim. Aslanım. Asya. Gel bakayım buraya. Gel. Al kardeşim.
Maşallah. Kalk bakayım ayağa kalk bir gel. Asya gel buraya. Gel buraya. Gel de bir görelim seni bir gel. Evet. Yavrulardan Asya.
Men ayttım, neme
Ulu Bey keyfi sever hemen.
Zattan
Girdi yuvasına.
bu başka biri ayttı bana öyle. Ona demeden şu şeyde şu ne şu biçelerden biri kim ayttı. O da aytmağından ona madalını dedi. Şu bakılı okayan
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Cümleten Allah'a emanet olun. İnşallah zamanla buraya kafeslerimiz bittikten sonra çok güzel böyle çim ekeceğiz. Ağaç ekeceğiz. Köşelere, sağa sola. Yavaş yavaş güzelleştireceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Muhammed.
Öň mü, soň mu, kaçan bolsa.